Efendim, sınır kapılarının açılması sonrası tahminlerde içinde pandemiden sonra açılacak mı acaba, siz neler düşünüyorsunuz?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin 81 ilde il başkanları Büyük Taarruz'un yıl dönümünde basın açıklaması yaptı. CHP Edirne İl Başkanı Fevzi Pekcanlı yaptığı yazılı basın açıklamasında şunları kaydetti.
Sınır kapılarının açılması, yani benim gördüğüm sadece Yunanistan ve Bulgaristan olan bir şey.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu yolunda emperyalist güçlere karşı verdiğimiz bağımsızlık mücadelesinin zafere yürüdüğü en önemli günlerden birisidir.
Biraz da aldığı kararlar
Bugün bağımsızlığımıza ve özgürlüğümüze kastedenlere karşı bir halkın geleceğine topyekün sahip çıktığı gündür.
bazı ülkelerde yasaklandıklarına karşı doğal olarak sınır kapıları kapalı olurken şeyde kullanması tamamen senden
98 yıl önce bugün 26 Ağustos 1922'de büyük zaferimizin ilk adımı atılmıştır. Bugün ülkemizin tam bağımsız, özgür, demokratik, halkçı ve laik bir ülke olarak yürüyüş mücadelemizde aynı kararlılıkla buradayız ve burada olmaya devam edeceğiz.
yanlış
Büyük Taarruz'un 98.
Her gün
yıl dönümünde ebedi Başkomutanımız Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla anıyorum dedi.
doğal olarak
Pekcanlı Büyük Taarruz'un 98. yıl dönümünde ekonomik bağımsızlığımızın her zamankinden daha çok tehdit altında olduğuna dikkat çekerek, ekonomide izlenen hatalı politikaların ve iktidarın kurduğu düzenin sonucunda çıkan buhranın ağır faturası vatandaşlarımızın sırtına yüklenmektedir.
Edirne bu ekonomik anlamda ciddi anlamda ülkemizi hissetmedi diyebiliriz.
Bu yükü en çok omuzlayan kesimlerden biri de çiftçilerimizdir. Hayvancılıkla geçinen yurttaşlarımızdır.
Paramız
Paramızın değerini yitirmesi nedeniyle gübre, ilaç, tohum, mazot giderleri hızla artarken çiftçilerimiz yeterince desteklenmemiş, hatta tarım ürünü ithalatı kolaylaştırılarak üretici ürün fiyatı ile girdi fiyatı arasında sıkıştırılmıştır.
sınır kontrolü hayat demişler. Tabii sonra ne oldu? Edirne'de ciddi anlamda enflasyona evinize aldığınız gıdalar
Son 14 yılda devletin çiftçimize tarım kanunu gereği ödemesi gereken 175 milyar liralık destek ödenmemiştir.
bütün aklınıza gelecek fiyatı Edirne'de diğer şehirlere göre sebebi bu çiftçiler iş yaparken her şey değerlendi.
Bu devletin her çiftçi ailesine 80.754 lira borçlu olduğu anlamına gelir. Diğer taraftan özellikle son birkaç yıldır hasat zamanı açılan ithalat kapılarıyla çiftçilerimizin malının değeri pula dönmüştür.
Biz bunları destekledik. Çiftçiler geldiği zaman kazanmamız için öbür
Venezuela'dan bazı tarım ürünlerini ve peynir çeşitlerini vergisiz ithalatına ilişkin son kararı da iktidarın çiftçi karşıtı uygulamalarının devamıdır dedi.
Bunlar turist yok. Üretim yok. Şimdi Edirne'de kalite düştü. Gerçekten ciddi anlamda.